Bir ortama girersin. Bazı erkekler vardır, hiçbir şey yapmadan ortamın yönünü değiştirir. Ne seslerini yükseltirler ne de dikkat çekmeye çalışırlar ama bir şekilde kontrol onlardadır. Herkes onlara bakar, onların onayını bekler. Peki bu nasıl oluyor? Bu videoda sana o erkeklerin zihninin nasıl çalıştığını, hangi psikolojik prensipleri kullandıklarını adım adım anlatacağım. Bu bir karakter analizi değil, bir zihin haritası. İlk ve en önemli kural, kontrolü elinde tutan erkek dışarıyı değil kendini yönetir. Çoğu erkek kontrolü başkalarında arar. Kim ne dedi, o bana nasıl baktı, hakkımda ne düşünüyorlar gibi sorularla zihinlerini meşgul ederler. Bu, kontrolü tamamen dış dünyaya teslim etmektir. Ama ortamı yöneten erkek, asıl gücün içeriden geldiğini bilir. Kontrol, kendi duygularını, tepkilerini ve eylemlerini yönetmekle başlar. Dışarıda bir fırtına kopsa bile o kendi içinde sakindir. Çünkü bilir ki kendi merkezini koruyan adam her ortamın merkezi olur. Duygularına kapılıp gitmez, anlık tepkiler vermez, hızını kendi belirler. İşte bu içsel hakimiyet dışarıya sarsılmaz bir kontrol olarak yansır. O, olayların onu yönetmesine izin vermez, o, olaylara nasıl tepki vereceğini yönetir. Bu yüzden de sonuçları yöneten daima o olur. İkinci prensip, düşük reaktivite. Bilimsel adı Low Reactivity Bias. Anlamı şu: bir ortamda olaylara en az tepki veren kişi, en yüksek kontrol ve statü algısını yaratır. Düşünsene, bir tartışma anında herkes bağırıp çağırırken, bir kişi sakin kalıp sadece dinliyorsa kim daha güçlü görünür? Tabii ki sakin kalan. Kontrol sahibi erkek her şeye anında cevap verme ihtiyacı hissetmez. Her lafa atlamaz, her şakaya kahkahalarla gülmez ve en önemlisi her provokasyona gelmez. Biri ona laf attığında bunu kişisel algılayıp savunmaya geçmek yerine bir an durup bu tepki vermeye değer mi diye düşünür. Genellikle de değmez. Bu sakin ve tepkisiz duruş karşı tarafın beyninde istemsizce bir liderlik sinyali yakar. Çünkü beyin sakinliği ve soğukkanlılığı kaynakların kontrolüyle, yani güçle eşleştirir. En çok bağıran değil, en sakin kalan kazanır. Bu doğanın en temel kurallarından biridir. Üçüncü olarak, kontrol sahibi erkek asla acele etmez. Acele bir şeye muhtaç olduğunun en net işaretidir. Hızlı konuşmak, hızlı yürümek, hızlı karar vermek, bunların hepsi bilinçaltına bir yere yetişmem lazım, bir şeyi kaçırıyorum, bir şeye ihtiyacım var mesajı gönderir. İhtiyaç ise her zaman düşük statü demektir. Kontrol sahibi erkek bunu bilir. Bu yüzden hareketleri ölçülüdür, yavaş ve emin adımlarla yürür. Bu, benim acelem yok çünkü zaman ve mekan benim kontrolümde demektir. Konuşurken tane tane konuşur, kelimelerini özenle seçer.
Bu, söylediklerim değerli, dinlemeye değer algısı yaratır. Karar verirken paniklemez, tüm seçenekleri sakince değerlendirir. Yavaşlık bir tembellik veya kararsızlık göstergesi değildir. Tam tersine durum üzerinde tam bir hakimiyetin ve özgüvenin dışa vurumudur. Yavaşlayan kazanır, çünkü yavaşlık gücün ritmidir. Dördüncü madde, zihinsel çerçeve kurma. Yani frame control. Bu, en sofistike kontrol tekniklerinden biridir. Ortamı kontrol eden erkek, bir tartışmanın içeriğine değil, o tartışmanın çerçevesine odaklanır. Yani ne konuşulduğu değil, nasıl konuşulduğu, kimin kurallarıyla konuşulduğu önemlidir. Çoğu insan bir tartışmaya girdiğinde hemen kendi fikrini savunmaya, karşı tarafı ikna etmeye çalışır. Bu, karşı tarafın çerçevesine girmektir. Kontrol sahibi erkek ise bunu yapmaz, bunun yerine çerçeveyi kendi belirler. Nasıl mı? Sorular sorarak. Neden böyle düşünüyorsun? Ya da bu sonuca nasıl vardın? Gibi sorularla karşı tarafı açıklama yapma pozisyonuna sokar. Kendisi ise kısa ve net cevaplar verir. Konuyu uzatmaz, dramatize etmez. Birisi onu suçladığında ben öyle biri değilim diye kendini savunmak yerine sakince bu senin fikrin diyerek konuyu kapatabilir. Bu, karşı tarafın yarattığı gerçekliği reddetmek ve kendi gerçekliğini dayatmaktır. İşte bu zihinsel bir üstünlük kurar ve tartışmayı daha başlamadan kazanmanızı sağlar. Beşinci prensip, kontrol sahibi erkek herkese eşit derecede erişilebilir değildir. Herkese aynı samimiyeti göstermek, herkesle aynı mesafede durmak, her telefona anında cevap vermek, bu ortalama insanın davranışıdır. Ortalama olmak ise kontrolü size vermez. Kontrol sahibi erkek seçicidir. Bu bir kibir değildir, bu bir değer algısı yönetimidir. Herkese anında cevap vermez çünkü zamanının değerli olduğunu bilir. Her ortama balıklama atlamaz çünkü enerjisini nereye harcayacağını seçer. Herkesin dramasına, her tartışmaya dahil olmaz. Bu seçicilik onun etrafında doğal bir değer algısı yaratır. İnsanlar, onun zamanının ve ilgisinin kazanılması gereken bir şey olduğunu anlarlar. Ulaşılması zor olan her zaman daha değerli algılanır. Bu en temel pazarlama kuralıdır ve sosyal dinamiklerde de birebir geçerlidir. Değerinizi korumak istiyorsanız erişiminizi kontrol altında tutmalısınız. Altıncı ve belki de en kritik olanı duygusal tarafsızlık, yani soğukkanlılık. Kontrol kaybının neredeyse tamamı duygusal tepkilerden kaynaklanır. Anlık bir öfke patlaması, yersiz bir heyecan, savunmacı bir tavır, bunların hepsi kontrolü kendi ellerinizle karşı tarafa teslim ettiğiniz anlardır. Soğukkanlı erkek ise duygularını yok saymaz, o bir robot değildir. Sadece duyguyu fark eder, tanır ama o duygunun esiri olup hareket etmez.
Öfkelendiğini hisseder ama bağırmak yerine sessiz kalmayı seçer. Aşağılandığını hisseder ama savunmaya geçmek yerine bir adım geri çekilip durumu gözlemlemeyi tercih eder. Bu duygusal tarafsızlık karşı taraf için inanılmaz derecede kafa karıştırıcıdır. Çünkü insanlar sizden bir tepki bekler, bir kavga, bir drama. Siz bu tepkiyi vermediğinizde onların planı bozulur, dengeleri şaşar. Ve dengesi bozulan taraf her zaman kontrolü kaybeden taraf olur. Sakinliğiniz, karşınızdakinin en büyük silahını, yani sizi duygusal olarak manipüle etme gücünü elinden alır. Yedinci olarak, sessiz gözlem avantajı. Kontrol sahibi erkek, bir ortama girdiğinde hemen konuşmaya, kendini göstermeye çalışmaz. Bu acemiliktir. O, ilk birkaç dakika veya daha uzun bir süre sessiz kalır ve gözlem yapar. Adeta bir stratejist gibi ortamın haritasını çıkarır. Kim baskın karakter, kim sürekli onay arıyor, kim gergin, kim rahat. İnsanlar arasındaki güç dinamiklerine, kim kiminle müttefik. Bu sessiz gözlem anları ona paha biçilmez bilgiler verir. Başkaları anlamsızca konuşarak enerji harcarken, o oyunun kurallarını ve oyuncuların zayıf noktalarını öğrenir. Ve bir kez haritayı bilen kişi, oyunu da yöneten kişi olur. Konuşma sırası ona geldiğinde söylediği birkaç cümle, başkalarının saatlerce konuşmasından daha etkili olur çünkü artık kime, neyi, nasıl söyleyeceğini çok iyi bilmektedir. Sekizinci kural şudur. Kontrol sahibi erkek kendini kanıtlamaya çalışmaz. Bir insanın kendini ispat etme çabasına girdiği an, kontrolü ve gücü karşı tarafa devrettiği andır. Ben aslında çok başarılıyım, ben ne kadar zekiyim bir bilsen, bak bu arabayı ben aldım. Bu cümlelerin hepsi bilinçaltında lütfen değerimi onayla, lütfen beni beğen diye bağırır. Kontrol sahibi erkek ise değerinin anlatılmaz, hissedilir bir şey olduğunu bilir. Onun başarısı duruşuyla, sakinliğiyle, hareketleriyle zaten ortadadır. Bunu kelimelerle anlatmaya ihtiyaç duymaz. Hatta birisi onun yetkinliğini sorguladığında bile savunmaya geçip başarılarını sıralamaz. Belki sadece hafifçe tebessüm eder veya konuyu değiştirir. Çünkü bilir ki gerçek güç başkalarının onayıyla değil, kendi içsel inancıyla var olur. Kendini kanıtlamaya çalışmayı bıraktığın an aslında en güçlü kanıtı sunmuş olursun. Peki neden çoğu erkek bu kontrolü bir türlü alamaz? Çünkü içgüdüsel olarak tam tersini yaparlar. Bir ortama girdiklerinde hemen görünmek, fark edilmek isterler. Beğenilmek ve onaylanmak için çırpınırlar.
Dikkat çekmek için seslerini yükseltirler, hızlı konuşurlar, her şeye tepki verirler. Bunların hepsi az önce saydığımız prensiplerin tam tersidir ve her biri birer kontrol kaybı eylemidir. Onay arayışı, acelecilik ve yüksek reaktivite bir erkeğin statüsünü ve kontrolünü en hızlı düşüren üç davranıştır. Özetlemek gerekirse, kontrol zihni bir dizi öğrenilebilir beceriden oluşur. Kendi duygularını yönetmek, olaylara düşük tepkisellik göstermek, acele etmemek, yavaş ve emin olmak, herkese değil seçici davranmak, konuşmadan önce sessizce gözlem yapmak ve asla kendini kanıtlamaya çalışmamak. Bunların hiçbiri doğuştan gelen özellikler değildir. Hepsi farkındalık ve pratikle geliştirilebilecek zihinsel kaslardır. Unutma, kontrol bağırarak alınmaz. Kontrol aceleyle veya gösterişle alınmaz. Gerçek ve kalıcı kontrol zihinle, sakinlikle ve stratejiyle alınır. Bu kanalda sana işte bu zihni, bu stratejileri öğretiyoruz. Daha fazlasını öğrenmek ve kendini geliştirmek için kanala abone olmayı unutma. Görüşmek üzere.